Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle Mega Hexxit'in ilk bölümünde beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir seri olacak bu var ya, öyle bir, öyle böyle bir seri değil. Ee, Hex, arkadaşlar Hexxit'e bayağı mod ekledim. Yani böyle çizim mod olsun falan, ondan değişik efektlere. Yani bayağı mod ekledim arkadaşlar. Bakalım hemen bon sandığımıza. Ee, şunları da alalım. Hı. Arkadaşlar bence Hexxit'te bir köyün yanında doğduysanız hemen, yani nasıl diyeyim, hemen şeyleri alın arkadaşlar, feedleri yani gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar aldıktan sonra ıı, ekin. Arkadaşlar buna bir nokta beş nokta iki Minecraft Comes Alive da ekleyecektim. Ama olmadı. bir nokta beş nokta iki bunu kaldıramadı. Bu arada çocukları kurumuş ya. Boşver, fakir olsunlar azıcık. Kötü köye gelmişiz ama. Şaka maka kötü köy burası. Çok efsane kötü köy. Patates olabilir. Patates benim hiçbir şeyimi değiştirmez. Arkadaşlar patates. Ah. Seviyorum. Seviyorum arkadaşlar. Çok güzel öyle. Çok güzel. Eskiden çok güzel. Değişik modpack'ler çıktı. Crazy Craft falan. Ona birinci en iyi mod pack. Bence çok fazla. Yani ben bunu duydum yani. Hep bunu oynardım. O yüzden arkadaşlar ben bunu çekmeye karar verdim. Crazy Craft'ta da başlayabilirim. İsterseniz. Başka bir şey demek istemiyorum valla. Crazy Craft'ta kötü modpack demiyorum arkadaşlar. Crazy Craft'ta efsane modpack olmuş. Ee, ama bence yani yani kesinlikle Crazy Craft'tan daha iyi bana göre Hexxit. Bir şey demek istemiyorum. Şunları da keselim. Arkadaşlar bunu da yapın bu arada. Kesin öyle. Hadi yandakiler de kırılsın diyecektim. Bu kadar fazla bunun için mi? Şunu keseyim, daha fazla ağaç gelecek. Neyin kafası?
Ne, neden gelmedi? Bundan gelir hadi. Yeşil ladin ağacı almayacağım zaten. Darkwood'ları hiç sevmiyorum. Yere attım sandım. Bir tane daha alalım şöyle. Tamam. kırk iki olsun darkwood'umuz. Ama buradaki evlerde mi kalsam hiç bilmiyorum hiç. Kalmayacağım ya. Aynen. Onu yok ya. Ahem. Geldi sandım. Kaktüs yapalım. Ağım var. Arkadaşlar ben Pocket Construct'la da uğraşacağım. Hmm, bir dakika, nasıl yapılıyor kılıç? Stick yapabiliriz ha bunu aslında. Ha. Bu oluyor mu? Böyle bir kılıcımız oluyor. Ha, bunun için de bu lazım. Wood da istemiyorum hiç. Hı, bak bu olabilir. Şunları alabilir miyim? Böyle. Böyle. Sonra böyle. Ha, aynen. Ama bunun için neden? Ha, daha kalın kılıç istiyor galiba. Hmm. Bunu yapmak istiyorum. Öyle ince kılıç yapmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hemen yapalım.
Arkadaşlar geri döndüm. Um, oda baskını diyelim. Arkadan annem geldi arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Durdurmadım da yani. Nasıl? Şu ya şu. Neyin kafası sen? Bakın şunu yapalım. Bu da olmuyor. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle yapacağız. Kaç vuruyor acaba? Burada bir skeleton vardı. beş, üç vuruyor. Hiç olmasın abi. Oha, kılıcı atıyor ama. Arkadaşlar şuna bakın. dört vuruyor at. I'm a Matrix lan, havan kimi? Matrix. Yeah. Çok güzelmiş lan bu kılıç. Sevdim. Hmm, arkadaşlar bu zaten bu bölüm tanıtım amaçlı olacak. Kendime hemen şimdi bir tane yerin altında ev yapacağım. Ondan sonrası hiçbir şey yapmayacağım. Aa, buralar varmış beyler. Oha, burada çok tek aşağıdan var. Güzel şeyler çıkacak. Hadi. Hadi lan adamsınız. Hadi güzel bir şey. Hadi de. Evet. T T R T. Bunları falan alalım. Ya bir kazma hiç yapmak için şey çıkmadı. Al ya, çizel yapmayacağım. Çizel ne be, biz neyiz ya. Yanda bir tane daha var var hemen. Aa, hadi kazma şeyi. Evet, kazma şeyi çıktı arkadaşlar. Çok iyiyiz şu an, çok güzeliz. Şunu atacağım. Hem alacağım. Al. Ha. Arkadaşlar obsidyen set yapacağız. Çok güzel bir şey olacak. Obsidyen set ne ya? Yanlış söyledim arkadaşlar bu arada. Özür dilerim. Hmm, arkadaşlar yapacağım şey de bu. Rod Sword. Buraya bunu koyacağız. Buraya bunu koyacağız. İkisi obsidyen bu arada. O yüzden set dedim. Buraya bunu koyacağız ve çok güzel bir kılıç. Reinforced.
Bir de kazma yapalım arkadaşlar. Bundan, bundan. Bu ne? Lord Guard. Ha tamam, değişik bir şeymiş. Bunun değişiği bu da. Kaktüsü. Bir de bunu koyalım. Bir tane kazma da elde ettik arkadaşlar. Görüyorsunuz set gibi bir şey oldu. Bıçağımı verin bana. Bıçak hala bende kalacak. Kimsiniz lan siz? Kim çaldı lan evin kapısını? Arkadaşlar size gelmemiş olabilir. Oyunun sesi açık bende de. Ee, bu kadar kötü bir kazma var mı? Bununla yarış, yarıştırsan daha hızlı kasıyor. Bu daha hızlı kasıyor ya. Bu arada bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. dört saniyede kazıyor bu. Öbürü beş. Şimdi böyle yapacağız. Ya sen nasıl leş gibi bir kılıçsın ya. Sen pickaxe değilsin. Çölünün yüz karası diyor gibi attık onu. Hmm, Stone Bound yazıyordu. O ne demek acaba? Bir dakika. Galiba sadece taşı yavaş kırıyor diyor. Yok. Hayır, çok kötü. Dayanamam daha. Çöp şeyimiz olacak burası. Hmm, o kadar şu an gereğimiz yok. Necromancer'ın sayfasına da gerek yok. Arkadaşlar bir konuşamam, lanet olsun ya. Konuşturmadınız bir adam gibi. Arkadaşlar hemen geliyorum. Kapı çaldı. Geldim arkadaşlar. Um, kapı çaldı. Hemen onu açtım geldim. Um, çabuk olmaya çalıştım gayet. Misafir geldi bir tane. Um, bu konuda bilgilendirmesen daha iyi. Ben herkese her şeyden söz ediyorum. Bak benim kötü tarafım. Herkese her şeyden söz ediyorum. Arkadaşlar sınıftan Burak diye bir arkadaşım var. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Ee, o video çekmeye başlamamı söyledi. Normalde çok video atmıyordum. Daha fazla at dedi. Ee, izliyorum ben seni dedi. Ee, o yüzden ben de kararlandım bir an böyle. Os osurdum böyle, gaza geldim. Ee, ben de yaparım lan dedim öyle.
Skinimiz çok cool aslında ama elle, el, elindeki şeyler şu an durmuyor. O Technic Launcher'ın sorunu arkadaşlar. Bunları şu an attım şöyle. Hı. Orada Tinker Tinker Construct şey olsun orası. Buraya ilk önce bir bir dakika, bu güzel kılıç ya, aynen. Sesim de kısık kalacak arkadaşlar. Okula gitmedim bugün. Ee, o yüzden video çekiyorum arkadaşlar. Recipes. Oo, güzel şeyler. Arkadaşlar burası. Havai fişek yıldızı. İyi. Yapabilir miyim lan ben onu? Bir dakika. Hmm. Hmm, barut falan lazımmış. Başka zaman yaparız. O zaman hemen gidelim. Şöyle dışarıda azıcık canavar kesmek istiyorum. Ama kimse yok mu lan? Bir dakika, neydi oynuyoruz biz? Kolayda. Yani kolaydan daha yükseğe çıkarmayacağım. Korkuyorum, daha yeni başladık. Sonra um, çıkartırız daha yükseğe. Creeper, ha sonunda bir yaratık. Yedi vuruyor. İyi. Örümcek sesi duydum. Neden duydum? İstemiyorum. Bundan sonra da Hypixel'e gireceğim. Daha yeni ekledim Hypixel'e. O yüzden daha yeni alıştım ben. Pek iyi değilim. Orada skeleton gördüm. Şu an oyun droplanıyor. yirmi beş F otuz F P S sabit oynuyorum. Sağ üstte görüyorsunuz zaten. O yüzden çok iyi dövüşemiyorum. İnek sağ. Daha burada bir şey var. Aha, inekler var. Abini öldürdüm lan seni. Sen de gelmeye başladın. Adam. Bura nere lan? Kerametli yerler. Um, o yüzden şu an buraya girmeyeceğiz. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Um, sonra bir dahaki bölüme burayı da yapacağız. Evet, burayı yapacağız. Yanlış duymadınız. elli saat kaça kadar yine zaten istemiyorum. Ya yarım veriyor. Bu kadar da mı fakirlik olur? Ama arkadaşlar bu videonun da sonuna burada gelelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Bye.